İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün on bir Kasım iki bin yirmi beş. Şimdi bugün arkadaşlar fırsat olabilecek yedi tane hisseyle yandım anam dedirttirebilecek iki tane hisseyi paylaşacağız arkadaşlar. Bu hisseler neden böyle onu da anlatalım. Şimdi bakın arkadaşlar, R S I değeri yetmiş üzerinde olan hisseler aşırı alım pozisyonunda olan hisseler teknik anlamda R S I'ye göre arkadaşlar. Bakın piyasa koşullarından bahsetmiyorum, bunu özellikle söyleyeyim. Tabi burada seksen üzerine çıkarsa bu değerler R S I biraz daha dikkatli olmak lazım ama doksan üzerine olduğu zaman da çok çok dikkatli olmak lazım. Neden arkadaşlar? Bakın bunlar düşecek anlamına gelmiyor. Bunlar düzeltme yaparsa aşağı yönlü yandım anam dedirttirmeye bile fırsat bulmadan lambadanak böyle arkadaşlar böyle fermuar gibi cırt diye aşağı gelebiliyor. Ve tekrar bakın düşüş trendi değil. Ondan sonra düzeltmeye artık ne zamana kadar yatayda gider, ne zaman yukarı gider veya daha sert aşağı gider mi? Hep beraber görürüz ama neticede dikkat etmemiz gereken doksan üzerinde iki tane hissemiz var. Biri Tera Yatırım Menkul Değerler, biri Odin Solüsyon arkadaşlar. Bakın bunlara özellikle dikkat edin. Bu hisselere yükselmez demiyorum ama düzeltme yaparsa ciddi anlamda sıkıntı yaratabilir ellerinde olanlar için. Ha gidiyor mu? Gidiyor arkadaşlar. Bakın Tera hala gidiyor. Ama bir gün gelirse arkadaşlar o, o güne kadar tabii elde edeceğinizi edebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama o gün gelirse arkadaşlar dikkat etmenizde fayda var. Şimdi gelelim fırsat olabilecek hisseler ama tabii bunlar arkadaşlar bakın yıldızla üzerine karaladım. Tabii bunları kimler görebilecek arkadaşlar? Hemen onu da söyleyeyim şu üzeri yıldız olanları. Aşağıdaki katıl butonundan destek üç üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görebiliyor veya TikTok'tan profil sayfamdan abone olan arkadaşlarımı görebiliyor arkadaşlar. Çünkü onların hakkı artık yapacak da bir şey yok. Tabii burada arkadaşlar bakın hangi hisseler R S I değeri yirmi beşin altında olan hisseler. Tabii biz üzerindeki olanları söyleyeyim. Bakın R S I olarak arkadaşlar baktığımız zaman otuzun altında olanlar e, tepki hareketi verme potansiyeli çok fazla. yirmi beşin altında olanlar daha daha fazla. yirminin altında olanlar daha daha fazla. Bu tatlı pınarı arkadaşlar çok görmezlikten gelmeyin. <clears throat> Pardon, çok da arkadaşlar kale almayın öyle diyeyim. Bugün tabii ki bir e, sermaye arttırımı olduğu için biraz e, değerleri sapmış. on dokuz olduğunu aldanmayın arkadaşlar. Aslında daha yüksek bu. Ama onun dışında tabii bakın burada toplamda iki, dört, altı, yedi tane hissemiz arkadaşlar. Biraz daha tepki hareketi verme olasılığı fazla. Bunun dışında Balsu, Bioen, Bien Yapı, Kardemir ve Hürgaz'da bunlar takip ediyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah bol bol hepsi tavan gider arkadaşlar. Gönül bunda ister ama bakalım inşallah e, ne diyelim yarın öbürsü gün hep beraber görürüz. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.